Başkaları üzerinde hüküm sürmek bir sanattır ve birçok filozof bunu ustalıkla yapmanın farklı yollarını önermiştir. Ancak Alman filozof Arthur Schopenhauer farklı bir yaklaşım sundu. Aptal numarası yapmak. Başarıya ulaşabilir ve kibirli biri olarak anılabilirsiniz ama Schopenhauer'in yaklaşımı farklıydı. O, sadece aptal rolü yaparak dünyanın her yerinde başarılı ve saygı duyulan biri olmanın yolunu anlattı. Schopenhauer on dokuz yaşındayken annesi ona bir mektup yazdı. Mektubunda her zaman herkesten daha iyi bildiğini gösterme ihtiyacını eleştirdi. Zekasının ne kadar olağanüstü olursa olsun dünya için sonuçta işe yaramaz olduğunu belirtti. Olumlu yönlerinin kontrolü dışındaki şeyleri sürekli geliştirme ve yönetme arzusu yüzünden gölgelendiğini söyledi. Bu mektup Schopenhauer'in entelektüel üstünlükle ilgili yaşadığı içsel çatışmalara ışık tutar ve bu da daha sonra felsefi düşüncelerini şekillendirir. O, entelektüel yeteneğe duyulan gururun kişiyi kalabalığın üstünde bir varoluş düzeyine çıkarabileceğine inanıyordu. Ancak bu üstünlüğün kıskançlık ve öfke doğurabileceğini de kabul ediyordu. Aptal rolü oynamanın bize neler kazandırabileceğine bakalım. Sürpriz sanatı. Kişi tüm gücünü açıkça sergilememeli, biraz daha zayıf görünmelidir. Böylece kritik an geldiğinde tüm gücünü ortaya koyarak rakibini şaşırtabilir. Bu strateji tarih boyunca birçok büyük dövüşçü tarafından kullanılmıştır. Gerçekten olduğundan daha zayıf görünmek, rakipleri yanıltmak ve doğru anda harekete geçerek zaferi kazanmak. İşte sürpriz sanatı budur. Sun Tzu'nun dediği gibi tüm savaş sanatı aldatmacaya dayanır. Saldırabiliyorsak güçsüz görünmeliyiz. Kuvvetimizi kullanıyorsak hareketsiz görünmeliyiz. Savaş meydanının ötesinde bu taktik günlük hayatımızda da görülür. Toplantılarda, sporda, derslerde bazı kişiler olağanüstü zeka sergiler. Çok konuşmazlar ama hiçbir buluşmayı kaçırmazlar. Kritik an geldiğinde öyle bir iz bırakırlar ki herkes şaşırır. Aslında Mahatma Gandhi'nin tavsiyesini takip ederler. Sessizliği güzelleştirmiyorsa konuşma. Liderlik burada başlar. Bilgelik ne zaman konuşulacağını ve ne zaman dinleneceğini bilmektir. Her ortamda iki tür insan vardır. Sürekli konuşanlar ve sessizce dinleyenler. Sürekli konuşanlar genellikle ciddiye alınmaz. Tabi patronunuz değilse. Arthur Schopenhauer da aynı düşünceyi vurguladı. Bilgelik ne zaman konuşulacağını bilmekte yatar. Aptal rolü oynayın ama cahil olmayın. Ne zaman konuşulacağını bilmek ve daha da önemlisi ne zaman susulacağını bilmekle ilgilidir bu. Platon bunu çok güzel ifade etti. Bilgeler söyleyecek bir şeyleri olduğu için konuşur. Aptallar bir şey söylemek zorunda oldukları için.
Dinleyerek etrafınızdaki herkesten değerli bilgiler toplarsınız. Sonra konuşma zamanı geldiğinde en iyi fikri siz sunarsınız çünkü hiçbir detayı kaçırmamışsınızdır. Aptal rolü oynarken aslında zekice davranıyorsunuzdur. İnsanlara problemlerini kendi başlarına çözmüş gibi hissettirirsiniz. Etrafımızda anne babamız, öğretmenlerimiz, patronlarımız gibi mutlaka saygı göstermemiz gereken insanlar var. Yaşlandıkça hatalar yapsalar bile onlara fikirleri kendilerininmiş gibi hissettirecek şekilde rehberlik etmeliyiz. Profesyonel sporcuların engelli bir taraftara biraz mücadeleden sonra maçı kazandırdığını görmüş olabilirsiniz. O kişiye kendi başına zafer kazanmış hissi verilir. Bu da herkes için saygı ve onur ortamı oluşturur. İş yerinde patronlarımızı idare etmemiz gerekir. Genellikle aptal rolü oynarız çünkü patrona yanlış olduğunu düşündürmek işimizi kaybetmemize yol açabilir. Bunu yapmak için Schopenhauer'in bilgeliğine ihtiyacımız yok. İşimizi önemsiyorsak zaten bu konuda iyiyizdir. Schopenhauer'in dediği gibi başkalarının kusurlarını örtmek için en son çare olarak aptal rolü oynamak gerekir. Başkalarının onurunu korumak önemlidir. Hepimiz insanız ve duygularımız var. Sürekli insanları düzeltmeye çalışırsınız. Onların gözünde kötü kişi siz olursunuz. Sahne ışıklarına çıkmayın. Birçoğumuz ilgi odağı olmak isteriz ve eğer zaten bir yıldızsak bu harika olabilir. Ama o noktaya gelmeden önce sade kalmak gerekir. Mücadele ederken gösterilecek bir şey yoktur. Sadece savunmasızsınızdır. Arthur Schopenhauer bu fikri detaylandırır. Bilmediğinizi varsayarak davranmalısınız ta ki doğru an gelene kadar. O anda farkınızı ortaya koyun ve herkesin dikkatini çekin. O zamana kadar dinlemeye ve bilgi toplamaya odaklanın. Söylendiği gibi aptal gibi görünmenin faydasını yaşamak istiyorsan aptal gibi görünmeyi göze almalısın. Ta Ching Lioi de antik Çinli filozof zayıf ya da fark edilmez görünmenin stratejik bir yaklaşım olduğunu söyler. Gerçek bilgelik doğrudan çatışmalardan kaçınmakta ve tüm yetenekleri sergilemekten uzak durmakta yatar. Bilge kişi kaba giysiler giyer ama kalbinde mücevheri taşır, der. Benzer şekilde Sokrates, Sokratik ironi adı verilen bir teknik kullanırdı. Bilgisizmiş gibi davranarak başkalarının düşüncelerini ortaya çıkarmasını sağlardı. Sonunda da düşüncelerindeki tutarsızlıkları ortaya çıkarırdı. Bu sahte cehalet stratejik bir yaklaşımdı. İnsanları derin felsefi düşünceye yöneltmek için. Ünlü sözünde olduğu gibi tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. Arthur Schopenhauer insan doğasında garip bir zayıflık gözlemledi. İnsanlar başkalarının onlar hakkındaki düşüncelerini fazla önemser. Şunu söyledi. Üzerine düşünüldüğünde bu düşüncelerin her ne olursa olsun kişinin mutluluğu için temel olmadıkları açıkça görülür. İnsanların çevrelerindeki algılara gereğinden fazla önem vermesi doğaldır.
Ancak amaç kibirli ya da kaba bir tavır takınmak değil, alçak gönüllülükle insanların gönlünü kazanmaktır. Başkalarının kusurlarını örtüp sorunlarını kendileri çözmüş gibi hissettirdiğinizde entelektüel olarak aptal rolünü oynamış olursunuz. Böylece kendinizi geri planda konumlandırır ve çevrenizdekilerin saygısını kazanırsınız. Başkalarına karşı nazik ve şefkatli olun çünkü herkes kendi savaşını veriyor. Etrafınızdaki bazı insanların sadece gösteriş yaptığını duymuşsunuzdur. Her zaferden sonra başarılarını gösterip başkalarının yüzüne vuranlar sevilmez. Bu tür davranışlar asla takdir edilmez. Frank Lucas bunu çok güzel özetledi. Odada en çok bağıran, odadaki en zayıf kişidir. Arthur Schopenhauer da bunu sevmezdi. O, insanların kalbini aptal rolüyle kazanabileceğimizi söyledi. Eğer insanlar sizden zafer beklemiyor ve siz kazandıktan sonra da bunun üzerine konuşmayıp sadece şansa olduğu gibi davranırsanız sizi alçak gönüllü biri olarak görürler. Bu alçak gönüllülük kazandığınız zaferden bile daha etkileyici olabilir.